Basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği gibi Ereğli'miz birçok ilin önünde. Hep bunu söylüyoruz. Birçok ilin aldığı hizmetleri Ereğli'mizin de alması için canı gönülden gayret gösteriyoruz. Bu gayretimize başta kaymakamımız, belediye başkanımız, milletvekilimiz ve Ankara'daki bürokratlarımız olmak üzere bize son derece destekler. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Şimdi çok sevindirici bir haber söylemek istiyorum. Özellikle bu haberi ilk açık ilköğretime kayıtlı olan ve açık liseye kayıtlı olan arkadaşlarımızın dikkatle dinlemesini istiyorum. Artık açık ilköğretim ve açık lise sınavları Ereğli'mizde yapılıyor. İlk sınavımızı ayın 12'sinde ve 13'ünde Abdurrahim İlköğretim Okulu'nda 4 oturum halinde yapacağız. Bakanlığımızdan sorularımız geldi. Şu anda sorularımız emniyette. Cumartesi gün sınavımız saat 10'da Abdurrahim İlköğretim Okulu'nda başlayacak. Ayrıca bir de cezaevimizde de açık öğretime müracaat eden öğrencilerimizin olduğunu tespit ettik. Orada da sınavımız olacak. Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Ereğli'de sınav yapılıyor diye arkadaşlarımız Abdurrahim İlköğretim Okulu'na çıkıp gelmesinler. Onlara bakanlıktan gelen sınav giriş belgeleri var. Ve orada sınav yeri yazar. Bunu bir daha tekrar ediyorum. Sınav giriş belgelerine mutlaka baksınlar. Sınav giriş belgesinde Aksaray Atatürk İlköğretim Okulu diyorsa Aksaray'a gidecekler. Eğer sınav belgelerinde Abdurrahim İlköğretim Okulu Ereğli yazıyorsa bizim burada gelip sınava girecekler. Onun için buna çok dikkat etsinler. Şu anda kayıtlı öğrenci sayımız bizim 97. Açık ilköğretimden bahsediyorum, 97. Sınava girecek öğrenci sayımız 56. 97 diğer kalan 40 küsür kişi de Karaman'da, Niğde'de, Aksaray'da veya Konya'da sınavlara girecekler. Özellikle arkadaşlarımıza, sınava girecek arkadaşlarımız bu konuya dikkat etsinler, mağdur olmasınlar. Açık lisede 26'sında ve 27'sinde yapacağız açık lise sınavlarımızda. Yine aynı şekilde aynı uyarıyı onlara da yapıyorum. Şu anda bize kayıtlı 350 öğrencimiz var açık lisede. 144 öğrencimiz sınava girecek. Onlar da sınav giriş belgelerine mutlak surette baksınlar. Ona göre nerede sınava gireceklerse o yere gitmelerini istiyorum. Şu anda bizim bu 144 öğrencimiz büyük ihtimalle öyle tahmin ediyorum ki yine bir ilköğretim okulu veya merkezdeki bir lisede yapılacak. Bize açık liseyle ilgili evraklar gelmedi. Açık ilköğretimle ilgili evraklarımız geldi. Onun çalışmalarını bitirdik, hazırladık. Ayın 12'sinde sabahtan arkadaşlarımız gelecek. 4 oturum halinde sınavımızı gerçekleştireceğiz. Şunu söyleyeyim. Özellikle bir ilde hangi sınavlar yapılıyor ise ilçemizde de bunların tamamı yapılıyor.
Tüm merkezi sınavlar artık ilçemizde yapılıyor. Buradaki arkadaşlarımız, öğrencilerimiz sınav için bir başka ile gitmelerine gerek kalmayacak. Özellikle bir de şunu belirtmek istiyorum. Bundan sonra sınava girecekler, açık ilköğretim ya da açık lise sınavına girecekler. Yeniden müracaatlarını yaparak sınava giriş yerlerini değiştirirlerse, Konya, Ereğli yazarlarsa gelecek sınavda burada sınavlarına rahatlıkla girerler. Ben bununla ilgili arkadaşlarımızı, müracaatçı arkadaşlarımızı Halk Eğitim Merkezimizde biliyorsunuz kayıtlarımız yapılıyor. Halk Eğitim Merkezimiz kayıt kabul işlerini yürütüyor. Kayıt kabul işlemlerine, kayıt yenileme işlemlerine, ders alma işlemlerine gittikleri zaman oradaki arkadaşlarımız, Halk Eğitim'deki bu işle ilgili arkadaşımız kendilerine rehberlik edecektir. Bunda da gelecek sınavdaki yerlerini düzeltme imkanları vardır. Ondan sonra zaten düzelttikten sonra mezun oluncaya kadar Ereğli'de sınava girecekler. Bakanlığımız tarafından bu hakikaten vatandaşlarımız düşünerek verilmiş bir haktır. Bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle sizler de buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Bizim gözümüz kulağımızsınız, basın mensuplarımız. Size ayrıca teşekkür ediyorum. Yine önümüzdeki günlerdeki çalışmalarımızla ilgili gerekli açıklamalarda bulunacağım. Bu son derece önemli bir konuydu. Herkes bunu soruyordu. Gerçekten ben öyle tahmin ediyorum ki şu anda 350 öğrencimiz 700'e çıkacak. 997 öğrencimiz de 500'e çıkacak. Çünkü her şey ayaklarına geldi. Şunu da belirteyim. Önümüzdeki günlerde bir çalışma var. Bu çalışma sonucunda belki önümüzdeki yıl, belki ondan sonraki yıl ilkokul mezunlarına, yani 5 yıllık ilkokulu bitirenlere en basit örneği söyleyeyim, belki ehliyet de verilmeyecek. O nedenle ilkokul diploması olan arkadaşlarımız mutlaka müracaat edip ilköğretim diplomasını alsın. İlköğretim diploması almak çok zor bir olay değil. En azından ehliyet alırken problem olmasın. Önce bir kaldırılacaktı, sonra bir süre verildi. Bir uzatım süresi verildi. Bu yıl bitebilir, önümüzdeki yıl bitebilir. Bir an önce arkadaşlarımız her şey ayaklarına geldiğine göre müracaat etmelerinde de herhangi bir sakınca yok. Hiç olmazsa en azından bir ilköğretim okulu mezunu olabilirler, lise mezunu olabilirler. Bu imkan sağlandı. Tekrar teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.